Herkese merhaba. Sanırım kısık sesle konuşmam <laughs> lazım. Bu benim ilk videom. Cipsle başlamak istedim. Daha sonrasında başka videolar da gelecek. Bu arada bu videodan iki tane çektim. Ama ev arkadaşım biraz arkada fazla ses yaptığı için tekrar çekme kararı aldım. Yoğurtlu sosum var. Bu arada konuşmalı yapmayı pek düşünmüyorum ama ilk videomda konuşmak istedim. Tabii ki ne daha çok istenilirse ya da neyi daha çok tercih ederseniz o şekilde video çekeceğim. Belki kimi zaman konuşurum, kimi zaman konuşmam. Yoğurdumun içine biraz limon sıktım. Ekşi olunca seviyorum. Ve 3-5 tane evde buldum böyle karışık kuruşuk baharatların hepsini attım. Çok farklı ve lezzetli oldu. 7 türlü diye bir baharat var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Çok lezzetli. Tavsiye ederim. Her şeye yakışıyor.
Bu arada videolarımı konuşmalı ya da konuşma olmadan nasıl çekmemi istiyorsanız belirtebilirsiniz yorumlarda. Ben de ona göre bir fikir sahibi olabilirim sizinle. Kaşık gibi oldu.
Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın.